Bir sınıftaki öğrenciler sıralara ikişer ikişer oturduğunda 7 öğrenci ayakta kalıyor. Üçer üçer oturduğunda bir sıra boş kalıyor. Buna göre bu sınıfın mevcudu kaçtır? Sınıfın mevcudunu iki farklı şekilde yazıp eşitlik kurup denklem çözerek sınıfın mevcuduna ulaşabiliriz. Sıra sayısına biz x diyelim. İkişer ikişer oturduğunda bütün sıralarda 2x öğrenci olur. 7 öğrenci de ayakta kalıyorsa sınıfın mevcudu 2x artı 7'dir. Üçer üçer oturduğunda bir sıra boş kalıyor. O zaman sıra sayısını x eksi 1 olarak gösteririz. 3 parantezinde x eksi 1 tane sınıfta öğrenci olmuş olur. Bunlar birbirine eşitmiş. Dağılma özelliğini kullandığımızda 3x eksi 3 eşittir 2x artı 7. Burada bilinmeyenleri aynı yönde toplayalım. 3x eksi 2x artı 7 buradaydı. Eksi 3 de yanına artı 3 olarak geldi. Toplam 10 yapar x. Biz şu an neyi bulduk? Sıra sayısını bulduk. Ama bizden mevcut istenmişti. Mevcut neye eşit? 2x artı 7'ye. Yani 2 çarpı 10, 20 artı 7, 27'dir. Bunu 3 parantezinde x eksi 1'de de yerine koysaydık aynı cevaba ulaşırdık. Doğru cevap D şıkkıdır.